Alemde her şey bir şey cezbeder. Sıcak sıcağı çeker, soğuk soğuğu. Aslı olmayan aslı olmayanları çekmektedir. Bakiler de bakilerden sarhoş olmakta. Cehennem ehli olanlar cehennem ehli olanları cezbeder. Nura mensup olanlar ancak nura mensup olanları ister. Gözünü yumdun mu canın kopuyormuş gibi bir eleme, bir ıstıraba düşersin. Gözün gündüzün nurundan ayrılmaya sabrı yoktur. Gözünü yumdun mu tasalanır, gama, gussaya düşersin. Gözün nuru gündüzün nurundan ayrılamaz. Senin tasan, gam ve gussan hemencecik gündüzün nuruna kavuşmak isteyen göz nurunun cazibesinden ileri gelir. Gözün açıkken de tasalanırsan bil ki gönül gözünü yummuşsundur. Onu aç. Bil ki sıkıntı gönlünün iki gözü de kapalı olduğundandır. Gönül gözü kıyasa sığmaz. Bir ziya arayıp durmaktadır. O iki ebedi nurun firkati, ayrılığı seni tasalandırmaktadır. Onu koru. Mesnevi ikinci Cilt.